Merhaba, ben Han Erim. aliceinphysics.com'a hoş geldiniz. Bu video ile birlikte Alice Yasası kitabının konularını anlatmaya başlıyorum. Sırasıyla konularını çeşitli videolarda anlatacağım. Bu serinin ilk videosu. Buyurun hep beraber görelim. Şimdi öncelikle Alice Yasası nedir? Alice matematiği nedir? Bu konuda bilgi vermem gerekiyor şüphesiz. Alice Yasası özünde elektromanyetik teoridir. Elektromanyetik teorinin haricinde bir şey değildir. Başka bir teori değildir. Alice Yasası tam olarak elektromanyetik teoridir. Bir farkı vardır. Şu, elektromanyetik teori geçmişten gelen bir eksiklik sebebiyle birbirine göre hareketli referans sistemleri arasındaki elektromanyetik etkileşimi ifade edememektedir. Yani bir eksiklik vardır teoride. İşte Alice Yasası elektromanyetik teorinin bu eksikliğini giderir. Birbirine göre hareketli referans sistemleri arasındaki elektromanyetik etkileşimin kurallarını tanımlar, matematiğini tanımlar ve olası sonuçları inceler ve açıklar. Alice Yasası bu. Şimdi kitabın anlatımında geçmişte elektromanyetik dalga yerine sinyal kelimesini kullanmıştım. Çünkü daha akıcı bir şekilde anlatmak mümkün oluyor. Burada da aynı yöntemi sürdürmek istiyorum. Öncelikle bir sinyali kategorize ederek, referans sistemlerine göre kategorize ederek konuya giriş yapalım. Şimdi burada bir uçak görüyoruz. Burada da bir istasyonumuz var. Uçak bir sinyal gönderiyor. Şimdi sinyali alan bu referans sistemine göre bu sinyal kendisine geliyor. Dolayısıyla gelen sinyal kendisi için bir gelen sinyal durumundadır. Sinyali gönderen bu referans sistemi sinyali kendisi gönderdiği için bu sinyal kendisi için bir giden sinyal konumundadır.
Bir de gezen sinyaller var. O da şu. Şimdi sinyali ne kendisi göndermiş ne de kendisine geliyor sinyal. Bir cisimden bir başka cisme gidiyor. Bu referans sistemi içinde bu sinyal gezen sinyal kategorisine gidiyor. Her kategorinin kendine özgü özellikleri var. Şimdi bunu biraz daha geliştirelim. Elektromanyetik teori için önemli olan gelen ve giden sinyal tanımları. Esas olan onlar. Bu Alice yasasını inşa eden tanımlar, gelen sinyal tanımları ve giden sinyal tanımları. Şöyle kenara çekileyim. Belki videoyu durdurup okumak istersiniz. Şimdi <clears throat> öncelikle gelen sinyal ne? Gelen sinyal bir cismin kendisine gelen sinyal dedik. Bir cismin kendisine göre gelen sinyalin hızının daima C olduğunu Alice yasası kabul ediyor. Bir öngörü olarak kabul ediyor. Yani geçmişten gelen bilgi birikimini kendi içine alıyor. Burada yeni bir şey yok. Dolayısıyla bu tanım elektromanyetik teori içinde geçerli olan bir tanımdır. Problemli kısım giden sinyaller konusu. Giden sinyaller konusunda Alice yasası şöyle yaklaşıyor. Şimdi ben bir cisme bir sinyal gönderiyorum. Bu sinyalin hızının C olabilmesi için o cismin bana göre hareketsiz durumda olması gerekiyor. Eğer hareketliyse o cisim, benim gönderdiğim sinyalin hızı benim referans sistemime göre C olmaz. Alice yasası bunu diyor. Ne olur? İki referans sisteminin birbirine göre hızı eğer V ise sinyal hızı buna göre referans sistemleri birbirinden uzaklaşıyorsa C artı V, yaklaşıyorsa C eksi V olur. Alice yasası özetle bunu diyor. Şimdi <clears throat> bu gelen ve giden sinyal tanımlarını bundan 130 sene evvel aslında elektromanyetik teori tanımlayabilirdi. Yani bunu yapabilirdi elektromanyetik teori. Ancak bu atılımı geçmişte gerçekleştirememiştir. Bunun sonucunda da önce relativite teorisi gündeme gelmiştir. Arkasından da bir düzeltici olarak, düzelten teori olarak Alice yasası gündeme gelmiştir. Şimdi Gelen ve giden sinyal tanımları. Benim adına C artı V, C eksi V matematiği dediğim bir matematiğin yolunu açar. Bu matematik elektromanyetik teorinin sahip olması gereken matematiktir. Yani gelecekte bu elektromanyetik teori bu matematiği kullanacak. Ve böylelikle hareketli cisimler arasındaki elektromanyetik etkileşimi de ifade edebilen bir yapıya kavuşacaktır. C artı V, C eksi V matematiği sonuç olarak referans sistemlere göre sinyal hızını tarif eden bir matematik. Şimdi bunun zaten kurulumunu nasıl olduğunu şimdi göreceğiz. Burası konu sayfamız. Bu sayfada her şeyi göreceğiz. Şimdi <clears throat> konu şöyle. Burada bir tane uçağımız var. Uçak B noktasından C noktasına doğru hareket ediyor. Şöyle. Burada da bir istasyonumuz var. Şimdi uçak B noktasındayken bir sinyal göndermeye başlıyor. Böyle bir sinyal gönderiyor. Sinyalin ucu, yani sinyal A noktasına vardığı anda uçak da C noktasında oluyor. Şimdi A ve C noktalarını bir doğruyla birleştiriyoruz. Böylelikle bir üçgen elde ettik. Bu üçgenin adına Doppler üçgeni deniyor. Bu adı ben verdim. Bu bir Doppler üçgeni. Doppler üçgenin özelliği şu. Üçgenin bir kenarları sinyalin geliş zamanı tarafından belirlenen bir üçgen. Şimdi bu üçgenin kenar uzunluklarını bulalım. Şimdi istasyona göre bu bir gelen sinyal, değil mi? Gelen sinyal tanımı neydi? Bir cismin kendisine göre kendisine gelen sinyal. Bunun hızı ne? Daima C. Dolayısıyla D1 mesafesi ne olur? D1 mesafesi C çarpı T0 olur. Sinyalin varma süresi çarpı ışık hızı D1 mesafesini verir. Burada D3 mesafesi nedir? D3 mesafesi uçağın hızına U dersem bu üçgen sinyalin varma zamanı tarafından belirleniyor. Dolayısıyla U çarpı T0, T0 süresince uçak hareket edecektir. U çarpı T0 D3 mesafesini verir. BC kenarı da böylelikle tamam. Peki AC kenarı nedir? Onu da bulalım.
Bunu bulmak için şöyle bir yol izliyoruz. Merkezi A noktası olan ve yarıçapı AB doğrusuna eşit olan bir yay çiziyorum. Şu şekilde, şöyle. AC doğrusunu kestiği yere O noktası olarak işaretliyorum. Şimdi AO ile AB birbirine eşit oldu. Peki OC nedir? OC iki referans sisteminin, uçakla bu istasyonun birbirinden ne kadar uzaklaştığını, T0 süresi boyunca birbirinden ne kadar uzaklaştığını gösteren bir ölçü. Uzaklaşma hızını V olarak tarif edersem x eşit V çarpı T0 olur. X mesafesini böyle tanımlayabiliyorum. Dolayısıyla D2 mesafesi, yani AC mesafesi ne olur? AB artı OC olur. Yani bu olur. Böylelikle üçgenimizin kenar uzunluklarını hesapladık. Gördüğünüz gibi sinyalin varma süresi her üç kenarda da yer alıyor. Şimdi bakın burada bir C artı V görüyoruz. Bu C artı V'nin uçağın referans sistemine göre gönderdiği sinyalin hızı olduğunu eğer ispat edersem Alice yasasının kurulumunu gerçekleştirmiş olurum. Öyle değil mi? Şimdi bunu yapalım. Bunu şöyle yapıyoruz. Şimdi uçağımız. Şimdi bir ucundan uçağa bağlı AC mesafesine eşit ve ona paralel bir doğru çiziyorum. Şu şekilde. Bu doğru bir ucundan uçağa bağlı. Uçakla beraber hareket ediyor. AC mesafesine eşit ve ona paralel. Şimdi sinyal B noktasından gönderiliyor. Bakın. Sinyal B noktasından gönderiliyor. Uçağın referans sistemine göre sinyalin ucu bu mavi renkli çizgiyi takip ederek varıyor. Bakın A noktasına. Öyle değil mi? Daha net görelim.
Şimdi B noktasından sinyal yola çıktı. Sinyalin ucu. Bakın uçağın referans sistemine göre bu doğruyu takip ederek A noktasına varıyor. Peki hangi sürede varıyor? Tabii ki T0 süresince varıyor. O halde D2 bölü T0 burada uçağın referans sistemine göre gönderdiği sinyalin hızıdır. Böylelikle C artı V'nin sinyal hızı olduğunu, giden sinyal hızı olduğunu göstermiş oldum. Tabii şimdi C artı V'den bahsettik hep. Bir de C eksi V'yi görelim. C eksi V nasıl oluyor? Şimdi bakın burada uçak uzaklaşma yönünde hareket ediyordu. Şöyle. Peki yaklaşsın, şöyle gelsin. Yaklaşma yönünde hareket etsin. Şu şekilde. O zaman ne yapıyoruz? AO mesafesinden CO'yu çıkartıyoruz. Burası ne oluyor? D2 mesafesi C eksi V çarpı T0. Giden sinyal hızı ne oluyor? C eksi V bölü eşittir D2 bölü T0 oluyor. Böylece Alice yasasının kurulumunu yaptık. Gelen sinyaller ve giden sinyaller. C artı V, C eksi V matematiğinin ne olduğunu da gördük. Elektromanyetik teorinin nerede hata yapmış olduğunu, nerede eksik kaldığını da görmüş olduk. Dolayısıyla aslında elektromanyetik teori bu şekilde bir ölçüm yapmış olsaydı günümüzde, yani hareketli referans sistemleri arasındaki etkileşimi, bir sinyalin hızını ölçmüş olsaydı, ki bunu yapmamıştır. Yapmadığı için de C artı V, C eksi V matematiğini bulamamıştır, erişememiştir. Yapması gereken şey hareketli referans sistemleri arasında giden bir sinyalin hızını ölçmek. Bunu yapmak durumunda. Şimdi bu ölçümün nasıl yapılabileceğini bir sonraki videoda ele alacağım. Şimdi burada şu ana kadar Alice yasasının kurulumunu yaptık. C artı V, C eksi V matematiğini gördük. Elektromanyetik teorinin nerede hata yaptığını gördük. Ve elektromanyetik teorinin Nasıl bir ölçüm yapması gerektiğini kısaca değindik. Bir sonraki videoda bu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.